Bunun adı sanki kesilmedi, bu ne biçim şeytanlık, herkes bizim iman. Ça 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 ça, patlatıyorsun beni, pa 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 pa, patlatıyorsun beni. Bir daha bir daha. Dikkat yok olanlar. Son, iki, üç, dört. Ulan hemşerim, <clears throat> ulan sesimiz de kesildi, düğünden düğüne gidiyoruz. Evet, kuvvetli bir alkış gelsin bakalım. Enişte horonu yazdı, enişteye 10 üzerinden 10. Vallahi helal olsun. Gene bir ufak sahne de yaparız. Evet, daha sonra devam edeceğiz. Nasıl, keyif aldınız mı? Eyvallah, daha çok eserlerimiz var. Teşekkürler. Düğün devam ediyor.